Selamlar. Bugün neredeyiz?
Bugün JBR Beach'teyiz.
<laughs> Evet, şimdi herkes fotoğraf çekiniyor tabii etrafımızda.
Evet, yürümek biraz zor.
O yüzden şu çocuğu bir gösterebilir misiniz? Bayağı komikmiş bak arkamda siyahlı. O ne giymiş ya öyle? <laughs> Hiç anlam veremedim.
Yeni bir mayo.
Tamam. Şimdi Başak'la birlikteyiz. Başak 5 aylık bir Dubai'de dil eğitimi aldı.
Evet.
O yüzden benim şimdi sorum şu. Sabah da yüzdük falan. <laughs> O yüzden inanılmaz eğlenceli bir günün ortasındayız.
Evet.
Şimdi sorum şu. Dil okuluna gelmek isteyen öğrencilere vereceğimiz tavsiyeler nelerdir Başak?
Öncelikle şöyle, kesinlikle bikininizi, mayonuzu, plaj havlunuzu alın. Onun dışında mekanların içleri çok fazla klima çalıştığı için bir tık soğuk oluyor. Yine ince bir hırkanızı da alın. Onun dışında şimdi yeterli diye düşünüyorum.
<laughs> Evet tabii Dubai'de her yerde klima oluyor. Hava güzel ve sıcak olduğu için. Ay sen de <laughs> suya girmiş oldun bu şekilde.
Biraz <laughs> olsun.
Şimdi yani Dubai'de dil eğitiminden sonra sizler plaja gelip yüzebiliyorsunuz. Bak toparladılar bayağı yavaş yavaş. Allah'ım çok devasa şeyler var. Burada unicorn var Dubai ayın hemen karşısında. Biz de yüzdük, birazcık yorgunuz ama ya bir yandan da güneşin batımı tam böyle tatilde gibi değil miyiz?
Evet.
Bilmiyorum.
Gerçekten öyleyiz ve şöyle, benim de en sevdiğim yanı dersten sonra da sürekli sahile gelebiliyor olmam. Otobüse, araçla sahile gelmek sadece 10 dakika sürüyor. Oldukça yakın. Yine gece de sahil etrafında vakit geçirilebilecek birçok alan var. Güzel.
Ya bence zaten asıl olay bu. Burada zaten gökdelenlerin tepesinde olduğumuz için hani gökdelenler var bir yandan, aşağı tarafta marina var. Birçok öğrenci de hani konaklama için marina bölgesinde tercih ediyor. Dubai Ay burada. Yine hani bir sürü aktivite var ama dil eğitimine Dubai'ye gelecek öğrencilere benim de verebileceğim tavsiyelerden birisi, burada etraf sıcak olduğu için aslında birçok öğrenci şeyi kaçırabiliyor. Yani hani hiç kalın bir şey almayayım üstüme falan diyebiliyorlar. Bunu ben de yaptım bu arada. Sadece kot ceketim ve bir tane hırkamla geldim. Ama yani içerisini düşünemedim. Yani dışarıda çok böyle etkilemiyor bu <laughs> durum sizi ama
Evet, şu an sorun olmuyor ama.
ya içeride hani klimalar var ve klimaların olduğu bölgelerde hırkanızın olması gerekiyor. Bir tık daha soğuk. Ya soğuk dediğim öyle çok buz gibi bir soğuktan bahsetmiyorum.
Evet, öyle hani yine sorun yaratacak bir şey değil. Hani tişörtle de gezilebilir bence ama yani
İnce bir gömlek falan gibi. Evet, ince bir gömlekle dolaşabilirsiniz. Ben biraz normalde de çok üşüdüğüm için aslında bak Başak <laughs> askılıyla devam ediyor.
ben
Ben kot ceketi giyiyorum hemen. Onunla alakalı olabilir. Peki açılmak konusunda ne düşünüyorsun? Denizde açılmak.
<laughs> şöyle Yani ben dubalara çok yaklaşmamaya çalışıyorum. Aslında su çok da derin değil. Fazla şu an biraz dalgalı duruyor ama bence çok dalgalı değil. Bilmiyorum ya açılabilirsiniz, boğulmazsınız. Çok fazla insan var. <laughs> Sıkıntı yok.
Ben burada martılar, baksanıza bugün bayağı bir martı var. Onu şey yapamadım. Buradaki martılar bana garip geldi. Çünkü İngiltere'deki martılar normalde sizi gördüğü andan itibaren inanılmaz saldırıyorlar ve elinizde patates kızartmanız mı var?
Saldırıyorlar.
Onu martıyla paylaşmak zorundasınız. Dondurmanız mı var? Hemen alır yerler. Yani martılar gerçekten hırsızdan beterler, haraç alıyorlar.
<laughs>
O bölgede martı olmak varmış yani. İngiltere'de martı olmayı tercih ederdim insan olmak yerine. Ama şey yani hani buradaki martılar biraz daha küçük martı ve tatlılar.
Tam martılar mı aslında ben onu da anlayamadım.
Değil mi?
Böyle kuşlar <laughs> ama farklı bir tür mü?
Evet.
Peki, ama insanların çok yakınından geçmiyorlar zaten. Ne olduklarını henüz anlayamadım.
Güzel değişik bir tarzları var. Benim de hoşuma gitti.
Evet.
Böyle <laughs> güzel, keyifli. Tam da güneşin batımına denk geldik. Hala insanlar yüzüyorlar. Bu da <laughs> ilginç.
Gerçekten bu taraf daha kalabalıkmış.
Kimisi olayı bitirdi, kimisi de hala yüzmeye devam ediyor.